Biz dört kardeşiz, Alişer Sahatov'un çocuklarıyız. Biz babamızı istiyoruz.
Lütfen bize yardım edin.
Apa.
Bir açıklama yapın.
Bizim babamızdan başka hiç kimsemiz yok. Bizim babamıza ihtiyacımız var.
Merhabalar, ben Gülala Hasanova, Alişer Sahatov'un eşiyim. Dört çocuk annesiyim. Eşim kaybolduğuna bugün yirmi altı gün oluyor. Hiçbir yetkili açıklama yapmıyor. Eşim hiç kimsesiz değil ki. Onun dört çocuğu, ailesi Türkiye'de. Aldınız götürdünüz, geri gönderme merkezinde tuttunuz. Serbest bıraktık diyorsunuz da ama serbest bırakmadınız siz onu. Türkmenistan'a gönderdiyseniz gönderdik deyin. Burada tutuyorsanız burada tutuyoruz deyin. Bu kadar eziyet insana yapılmaz. Görmezden gelemez hiç kimse. Ben bu acıyı yirmi altı gündür çekiyorum. Avukatlar dosyaya ulaşamıyor. Eşim ölü mü diri mi haber alamıyoruz. Yapmayın artık, yeter. Benim psikolojim bozuk. Yemek yemiyorum ben. Benim çocuklarım sabah kalkıyorlar. Anne bir gelişme var mı? Babam neredeliğini söylediler mi diyorlar. Ben ne diyeceğimi şaşırıyorum çocuklarıma. Bir insanın kıymeti yok mu? Biz de Müslümanız elhamdülillah. Ben çok şey istemiyorum ki. Ben eşimi istiyorum. Çocuklarımın babasını istiyorum. Türkiye devletinde demokrasiye yok mu? Eşim ne suç işledi ki böyle? Susturdunuz. Ne yaptınız belli değil. Ben sonuna kadar gideceğim. Eşimi bulana kadar gideceğim. Ama öyle bir günah işlediniz ki siz. Bu dört çocuğumun gözyaşı sizi tutacak. Allah'a dua edeceğim ki o günü göreyim ben. Ben buradan insan hak hukuk koruyucularına yüzleniyorum. Lütfen benim sesim olun. Lütfen bana yardım edin. O kadar çaresiz durumdayım ki. yirmi altı gündür benim çektiğimi tek Allah biliyor. Bir de ben biliyorum. Lütfen yardım edin.